Herkese merhaba. Bugün İspanya'dayız. Katalonya'dayız.
Katalonya bölgesindeyiz.
Katalonya bölgesindeyiz.
Katalonya özerk bölgesi.
Girona'dayız.
Girona tarihi başkentiymiş. Girona sokaklarında kayboluyoruz şu an.
Çok güzel değil mi mimari?
Muhteşem bir mimari var. Bana biraz Venedik'i anımsattı ama susuz hali. <laughs> Daha güzeli, kokusuzu.
Bugün bir kaçış yaptık İrlanda'dan. İspanya'ya gelelim dedik. Biraz Sezer'in İrlanda'ya gelme sürecinden ve İspanya'dan bahsedeceğiz bu videoda.
Evet, çok konuşacak konumuz var. <laughs> Çok konuşacağız.
Memuriyet hayatından buralara, otel çalışma hayatına nasıl geldiğini değer.
Bastım istifayı, dedim ki neden housekeeper olmuyorum? <laughs>
Hepsini anlatacaksın değil mi bize bugün? Tamam.
Konuşacağız bugün. Çok doluyum, çok. <laughs> Bugün her şeyi konuşacağım. <laughs> Güzel ya buralar. Shall I move here?
Vatandaşlığı alınca belki buraya taşınırsın.
Vatandaşlıktan sonra İspanya'dayız. Part 2. <laughs>
Kıpız. <laughs> Yürüyemiyorum. Sezer, mahsur kaldım. Şimdi otobüsteyiz. Otele doğru gidiyoruz.
Yolculuk başladı. Ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Bir saat falan sürecek galiba.
Bir saatlik bir yolumuz var.
<clears throat> Bir saatlik bir yol sonra plajdayız. Alo.
Otobüsten indik. Şimdi otele gidiyoruz.
Otele gidecek. Yani. Bilir miyim?
Hava güzel oldu ama açtı değil mi?
Miko.
Nereye geldik biz? Playa?
Plajda işte öyle bir şey.
Öyle bir yere.
<laughs> Biz de bilmiyoruz.
Nereye geldiğimizi bile bilmiyoruz. Girona'dan yaklaşık bir saatlik bir yolculukla buraya ulaşabiliyorsunuz.
Sen biliyor musun? Ha, ben de bilmiyorum.
Unuttum adını, ekleyeceğim.
<laughs>
Şuraya ekliyorum.
Şuraya bir yere koyacağım. Şuraya da koyabilir.
Bakalım montajda <laughs> nereye denk gelirse artık.
Buraya koyalım bence.
<laughs> Selam Sezer.
Merhaba canım.
Nasılsın?
Allah nasıl olalım, tatildeyiz, eğleniyoruz. Keyifler güzel.
<laughs> Mikrofonun ayrı güzel.
Mikrofonu
Tişörtüne tutturmuşsun.
<laughs> tişörtümü çıkartmayayım ayıp olmasın dedim arkadaşlar.
Şimdi abi senle İrlanda hakkında konuşalım diyorum biraz.
Konuşalım.
Sen benden eskisin İrlanda'da.
Evet.
İrlanda sürecin nasıl başladı? Kısaca bize bir özet geçebilir misin?
Türkiye'deyken sözleşmeli sağlık memuruydum. Covid'den hemen sonra istifa ettim. Zaten o süreçte de vize başvurusu falan yapmıştım İrlanda'ya.
Hı hı.
Açılır açılmaz ilk başvuranlardanım galiba. 3 yıl önce taşındım İrlanda'ya. Çok memnunum. Hayatta aldığım en doğru karar bu diyebilirim.
Peki memurluktan istifa ettin galiba. Öyle bir süreç var.
Evet, sözleşmeli memurdum. Kadrolu değildim ama kadroya geçmemiz çok yakındı.
Hı hı.
KPSS'den de iyi bir puan almıştım. Tekrardan başvuru yapıp atanabilirdim kadrolu olarak ama onu da yapmak istemedim. Çünkü İrlanda'daki hayatım daha rahat geldi bana.
Peki şu an İrlanda'da ne yapıyorsun? Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Housekeeping. <laughs> Housekeeper'lık yapıyorum bir otelde, Cork'ta.
Evet.
O şekilde. Yani
Kazancı memnun ediyor mu seni peki?
ediyor ya.
Hı hı.
Yani etmiyor desem yalan olur.
Peki kiran ne kadar şu an? İrlanda'da hep kiralardan bahsediliyor. Kiran ne kadar?
Şu an oda kiram her şey dahil 525 euro.
Gayet iyi veriyorsun. Ben 600 veriyorum şu an bir odaya.
Evet.
Ve hiçbir şey dahil değil.
Şehir merkezinde.
Hı hı. İrlanda'da Cork'ta yaşamaktan memnun musun?
Aslında hiç pişman değilim. Yani İstanbul'dan sonra Cork bana bir nefes aldırdı diyebilirim. Çünkü büyük şehirde yaşamanın stresini, o trafiğin, o kaos, o kirlilikten sonra Cork'ta yaşamak bana bayağı bir huzur, relax getirdi yani diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Pişman değilim.
Şimdi gezmeye başladın İrlanda'da. Oldukça güzel geziyorsun. Schengen vizesi almak zor muydu? İrlanda'da da Schengen vizesine ihtiyacın var tabii. Bu süreçler nasıldı?
Tabii. Randevu bulmak dışında Schengen vizesi almak hiç de zor değil. İlk başvurumda Almanya'dan bir yıllık Schengen vizesi almıştım. Öğrenci vizesiyle kalırken İrlanda'da.
Hı hı.
Ve ilk kez Almanya'dan Schengen vizesi aldım ve bir yıllık vermişlerdi.
Çok iyi vermişler, evet.
Daha sonra <laughs> ikinciyi 4 günlük verdiler.
<laughs> İkinciye kaç gün verdi? <laughs>
Tabii onun da tek sebebi kim siz biliyorsunuz, ben size söylemeyeyim.
Benim de öyle oldu aslında. Ben de ilk başvurumda bir ay aldım Hollanda'dan, sonra 6 ay. Sonra bir Macaristan başvurusu oldu. Onda 4 gün verdiler benim de. <laughs> Sonra İspanya'dan yine Hollanda'dan aldım ben de. Bir yıllık aldım.
Yani gördüğünüz gibi aslında İrlanda'da yaşıyorsanız Schengen vizesi almanız zor değil.
Burada veriyorlar, evet. Yani.
Sadece randevu bulmanız biraz bu aralar komplike.
Evet. Peki Türkiye'de kaç ülke gezmiştin? Şimdi burada gezmek daha kolaylaştı mı senin için?
Türkiye'deyken bir kez yurt dışına çıkıp 4-5 tane ülke gezmiştim.
Hı hı.
Ondan sonra bir daha çıkamadım. Öncesinden birkaç kez çıkma eğilimim olmuştu ama yine maddi sebeplerden dolayı Türkiye'den çok fazla gezdiğimi söyleyemem.
Hı hı. Yani şimdi İrlanda'da şöyle bir avantaj oluyor. Ryanair'le çok uyguna biletler bulabiliyorsunuz.
Evet.
Gerçekten bir yemek parasına gidiş dönüş bilet bulunmanız mümkün.
Aynen. Bazen market alışverişiniz 50-60 euroyu tutabiliyor haftalık ama 25 euroya git gel herhangi bir yere bulabiliyorsunuz Ryanair'la.
Evet. Evet. Çok iyi. Peki Malta'da da yaşadın galiba. Malta sürecin ne oldu?
Evet.
Şimdi Malta ile İrlanda'yı kıyaslarsan peki ikisi de İngilizce konuşulan, ana dili İngilizce olan iki ülke.
Evet.
İkisi de ada ülkesi. Kıyaslarsan.
Aynen. İklim tabii ki çok farklı. Malta'da daha bir canlı hayat var yani genç nüfus ve turist çok fazla var.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada eğlenmek daha kolay ama orada yaşamak için çalışıp para biriktirmek ya da yaşam şartları daha zor bence. Çünkü asgari ücretleri çok düşük.
Evet. 5 euro galiba değil mi şu an?
Saatlik ücret ben gittiğimde 4 euroydu galiba, üstünden 4-5 sene geçmiş 5 euro olmuş.
Şu an 5,5 galiba öyle bir şey. Hı.
Yani 5 euro bakıldığında hiçbir şey İrlanda ile kıyasladığımız zaman.
Evet.
Çünkü İrlanda'da şu an en düşük 12,75 galiba.
Hı hı. Bir de Malta'ya ben de gittim geçen aylarda.
Evet, sen de gitmiştin.
Yani fiyatlar neredeyse İrlanda ile aynıydı ama asgari ücret gerçekten çok düşük.
Aynen öyle. Yani kazanç az, harcamak çok fazla.
Hı hı.
O yüzden Malta'yı çok avantajlı bulmuyorum bu konuda. Dil öğrenmek açısından da. Çünkü Maltalılar genelde kendi ana dillerini de konuşabiliyorlar.
Maltaca konuşuyor.
Maltaca konuşuyorlar ama İrlanda'da bildiğiniz gibi ya da bilmeyen arkadaşlar İrlandaca konuşan insan sayısı çok az.
Mikrofonum düşüyor.
Mikrofonum düşüyor tişörtümden arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Evet, yani aslında bakıldığında İrlanda'da İngilizce öğrenmek daha avantajlı gibi.
3 senen mi oldu? Hı hı.
Üçüncü senem de olmak üzere.
Üçüncü senen de olmak üzere. 3 tane dezavantaj ve avantaj merak ediyorum senden.
O zaman avantajlardan başlayalım bence.
Tamam.
Üç güzel avantaj. Ekonomisi çok güzel bir ülke. Ekonomik olarak ekonomik özgürlüğünü elde edebiliyorsun çalıştığın zaman.
Hı hı. Evet.
Biz Türkler için Ankara Anlaşması'nı çok güzel uygulayan bir ülke.
Hı hı. Kısaca Ankara'dan bahsetmek istersen.
Bu konuda bildiğimiz gibi İrlanda'da bir yıl legal olarak çalıştığınızda part time ya da full time fark etmeksizin bir yılın sonunda aynı şirkette bir yıl çalıştıktan sonra tabii ki Ankara Anlaşması'na başvurup oturum kartınızı full time çalışma izniyle birlikte alabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı
Bunun sürecinde prosesler var. İşte 3 yıl aynı yerde kaldıktan sonra kalıcı oturum, Stamp 4 dediğimiz Stamp 4 başvurusu yapıp oturumunuzu o şekilde değiştirebiliyorsunuz.
hı. Sonra istediğiniz iş yerine çalışabiliyorsunuz.
Sonra istediğiniz işte çalışabiliyorsunuz aynen. 3 yılın akabinde de vatandaşlık başvurusu yapabiliyorsunuz.
Bu süreci güzel işleten bir ülke biz Türkler için.
Yani birçoğumuzun zaten ana seçme sebebi bu Ankara Anlaşması İrlanda yoksa.
Evet. Aynen, üçüncüyü de bu diyebiliriz.
<laughs>
Çünkü neden İrlanda'dayız? Ankara Anlaşması'ndan dolayı diyebiliriz.
Hı hı.
Dezavantajları sayarsak sosyal bir ülke değil İrlanda bence. Avrupa ile kıyasladığımızda, özellikle Almanya, Fransa gibi ülkelerle kıyasladığımızda sosyal hakları çok az.
Evet.
Kültürel farklılık ikincisini söyleyebilirim. Yani biz kahve içip sosyalleşmeyi seven insanlarız. İrlanda'da bunu sadece birayla yapabiliyorsunuz.
Evet. 5'te tüm kahveciler kapanıyor İrlanda'da.
Aynen, akşam 5'te memur <laughs> kafası kapatıyorlar, ne hikmet.
Hepsi içmeye gidiyor onların.
<laughs> Aynen.
<laughs>
5'ten sonra pub'dayız gibi. Üçüncü de hava koşulları diyebilirim ya. Bize biraz farklı geliyor. Çok zor geliyor alışması.
Çok zor geliyor alışmak, çok. Yağmur.
Yağmur, fırtına, soğuk.
Ben yerden yağan yağmur gördüm ya. Rüzgardan böyle.
Yağar. <laughs> Şey yapamam yani, inanmıyorum diyemem. Yağıyor çünkü.
<laughs>
Sağdan yağan yağmur var, soldan yağan yağmur var.
Güneşli havada yağan yağmur var.
Güneşli havada yağan yağmur var. Evet.
Hiç bulut yok ya.
Yağmurlu.
3'te dezavantajlı hava.
Aynen.
O zaman.
Böyle söyleyebiliriz.
Evet. Peki. O zaman havuza atlamak ister misiniz?
O zaman havuza atlayacağız. Bize iyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hi guys.
Evet Sezer Bey.
Şimdi havuzdan çıktık. Gördüğünüz gibi şortum ıslak. Ayağımda şibidik terliyim. Lidl'a gidiyoruz. Şimdi Muğla'da olsaydık neye gidecektik? Migros'a. Ayağımızda kumlu terlik, kıçımızda ıslak don. Onu Girona'da yaşatıyoruz şu an. Let's go.
Bu arada market fiyatlarını göstermez miyiz İspanya'daki?
Göstermez miyiz ya?
Göstermez miyiz?
Gösteririz. Evet.
Nasıl fiyatlar? Koca bir mango 2.70.
Fiyatlar aslında bilemedim, şimdi bir check edeceğim.
Aynı mı?
Aynı gibi de.
3.
Aynen. Mesela muz 1.45, aynı 1.45 İrlanda'da.
İrlanda ile aynı. 1.45. Güzel fiyat.
Aynen.
Türkiye'ye göre ucuz ama muz.
Kutu mu 1.49?
Komplesi değildir ya.
Komplesi mi 1.49?
Ama 48 sente bira var bak. Argus marka Extra Malt 48 sente bira içmek ister misiniz?
Argus.
Abi.
Harbi arkadaşlar, ben ne aldım biliyor musunuz?
Ey.
Estrella Mini. Geçse de yolumuz bozkırlardan dar sokaklar. Beni çekiyorsun.
Sezer ne güzelmiş ya buralar. Yazlık.
Buralar ateş. Yanıyor.
Hep yabancı plaka arabalar. Burada yazlıkları var galiba değil mi insanların?
Belçika, Frans, Czech Republic.
Czech Republic. İnsanların yazlıkları var böyle, yazlık mı böyle?
Yani bir bizim yok ya.
Olsun be, biz de kıyısından ekmek banıyoruz diyelim.
Bir gün bizim de olacak.
Bir gün bizimle olacak. Ama evler ve çevre muhteşem.
Muhteşem.
Ve şöyle bir yere geldik şimdi. Sokağa açılan deniz sokağı. Denize <laughs> sokaklar.
Denize çıkar sokaklar.
Çıkıs.
Aa, ne güzel yere geldik la.
Buralar nereler ya?
Ne güzel yerler ya.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Şukur'un güzelliğine bak ya.
Kurban olsunlar bu benim de.
Şimdi biz deniz kenarına geldik ama çok değişik bir şey gördük burada. Balıklar kıyıya vurmuş.
Çok fena hamsi var burada.
<laughs> Hamsi çok fena. Birkaç
Ben hamsiyi sadece Karadeniz'de olur biliyordum arkadaşlar. Demek ki Akdeniz'de de varmış. Cahilliğim.
tanesini kurtar bari.
Yani bir tanesini attım ama geri dönmedi hayata ya.
Hiç dönecek gibi durmuyor.
<laughs> Abi yaşayın ya. Hayat kısa. <laughs> Ölmeyin böyle hemen.
Evet. Geldik. Çok açsınız galiba Sezer Bey.
Çok açız. Önce pizza margarita yiyeceğiz önden. Daha sonra paellalarımızı yiyeceğiz. Seafood paella. Çok açız. Bekliyoruz.
Paella nedir peki, bize biraz bilgi verebilir misin?
Paella İspanyolların saç tavası gibi bir şey bence. <laughs> Pirinçle yapılan şeye de benziyor biraz İtalyanların risottosuna ama alakası yok. Yani pirinçle yapılan ya da makarnayla yapılan bir yemek ama saçta falan pişiriliyor böyle. Bayağı lokal bir lezzet. Biz de bugün onu tadacağız. Daha önce de yemiştik Barcelona'da.
Bayağı da
Ben yemiştim en azından.
Evet. Çok da lüks bir yere geldik.
Bakacağız buranınki nasıl. Mekan lüks ama biz değiliz. <laughs> Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Ben buna layık değilim.
Ben buna layık değilim. Kendimi bu suya layık görmüyorum.
O paellanız da geldi.
Müthiş bir şey var burada. Deli dehşet.
Mükemmel. Bir tadım alalım sizden. Çok sıcak.
Bon appetito.
Bitti.
Bitti. Hiç sorma. Dönmek istemiyoruz ama mecburen döneceğiz. Şu güneşi bırakıp da dönmek var ya, adamı <laughs> çok koyuyor ama dönmek zorundayız. Meğer ne çok özlemişiz D vitaminini.
Hiç gelmiyorsun D vitaminini almaya.
Çıkmıyorum ki. Hep İrlanda'dayım. <laughs>
Şimdi güzergahımız nasıl?
Güzergahımız güzel.
Plaja da Aro'dayız şu an. Plata Aro.
Aynen, oradan şimdi otobüse binip Girona merkeze geçeceğiz. Oradan da havalimanına otobüse bineceğiz.
İki aktarma yaklaşık 1,5 saat.
İki aktarma yapacağız. Biraz stresliyiz. Umarım geç kalmamışızdır. Güneşi gördük. Götü başı dağıttık. Burayı bipleriz bilmiyorum. <laughs> Ben biraz bira da fazla içtim.
Geç kalacağız ama.
Sangria da içtim.
Kahvaltıdan sonra sangria ile başlayıp
Aynen, birayla devam ettim. Güneşlendim, denize girdim.
havuza
Havuza... <laughs> O benim için deniz artık. Havuza girdim. Şimdi havalimanına gidiyoruz ama iki aktarma yapacağız. Ben biraz stresliyim. Umarım geç kalmayız.
hızlıca geçelim. Evet.
Çünkü Çağatay'ın bir storiesi var. Kıbrıs'ta uçağı kaçırdı kendisi. Şu an aynı hikayeyi yaşamak istemiyorum.
Garip bir hikaye.
Çünkü çok pahalı biletler.
Evet.
Umarım
300.
Kıbrıs Havalimanı'na gittim. Sabah 6'daydı uçağım. Her şey yolundaydı. Kapının önünde bekliyordum. Gayet güzeldi her şey. Bir uyandım. 6:15. Uçağım 6'daydı. Beni kimse uyandırmamış. Bir sonraki uçağa bilet almak zorunda kaldım. Biraz acılı bir süreç oldu benim için. Sessiz havalimanıydı. Anons yoktu ve yerler halı kaplıydı. Hiçbir şey duymadım. Çok güzel uyumuşum. Maalesef kaçırdım. Şimdi umarım kaçırmayız. O yüzden hızlıca gidelim. Maalesef uçağımız rötar yaptı. En az bir saat. Çok fırtına var İrlanda'da, dönemiyoruz maalesef. Şimdilik buradayız. Moraller bozuk. Sezer uyuyor. Sezer uyuyor mu lan? Uyuyor. İnşallah gidebiliriz. Güzel bir seyahat oldu bizim için. Fırsat buldukça bu şekilde kaçmaya çalışıyoruz İrlanda'dan. Burası çok güzel mesela, 30 derece şu an, İrlanda 12 derece. O yüzden uçak bileti bulduğumuzda hep bunu değerlendiriyoruz. Bizim için keyifli ve verimli bir seyahat oldu. Eve de dönebilirsek her şey daha güzel olacak. Görüşürüz.